Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezî evhayna ileyke minel kitabi huvel hakku musaddikan lima beyne yedeyh. İnnallâhe bi ibadihi lehabirun basir. Sure Fatır ayet otuz bir. Vellezî evhayna ileyke minel kitab. Kitaptan sana vahyettiğimiz şu Kur'an, şu sureler var ya, huvel hakku, o haktır. Musaddikan lima beyne yedeyh. Öncekileri tasdik edicidir. Adem, Şit, İdris, İbrahim ve Musa aleyhisselamlara indirilen sayfeleri, Musa, Davud ve İsa aleyhisselama indirilen Tevrat, Zebur, İncil'i, Adem, Şit, İdris, Nuhut, Salih, Lut, İbrahim, İsmail, İshak aleyhisselamlara Kur'an'da ismi geçen ve geçmeyen bütün peygamberlere indirilen vahyi tasdik edicidir. Ve bu kitapta haktır. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme söylenen bu söz hepimizi kapsar ve Rabbimiz Teala bu kitabın hak olduğunu bize bildirir. Bu kitapta oyun eğlence yok. Hak olan Allah'tan gelmiştir ve hakça bir hayata götürür. İnna Allahe bi ibadihi lehabirun basir. Muhakkak ki Allah kullarına karşı hem haberdardır ve hem de kullarını görür. Rabbim kendisi hak. Gökleri ve yeri yaratması hak. Peygamber Aleyhisselam'ı seçmesi hak. Kitabı indirmesi hak. Yarın mahşerdeki vereceği kararda hak olan bir özelliğe sahip. Bu alemde insanların hakça bir hayata kavuşması ancak Rabbimizin rububiyetini kabulle, Muhammed Aleyhisselam'ın risaletini kabul ve o yolda yürümeyle, Kur'an-ı Kerim'e evet ve onun istediği bir hayatı kabulle mümkündür. Sure Fatır ayet otuz iki. Sümme evratnel kitap. Sonra biz kitaba varis kıldık. Kimi? Ellezîne stafeyna min ibadina. Kullarımızdan seçtiğimiz kimseleri. Ve işte şimdi varisler Muhammed Aleyhisselam'la başlayan, Mekke'de ve Medine'de devam eden ve Efendimizin vefatından sonra da bütün dünyaya yayılan, Müslümanları içine alan bir cümleyle karşı karşıyayız. Ve kitaba varis olan Muhammed Aleyhisselam'a ilk iman eden Hatice anamızdan, Ali Efendimiz'den, Ebu Bekir Efendimiz'den, Zeyd Efendimiz'den başlar. Kıyamete kadar, kıyamet öncesi Müslümanların sonunun da vefat edeceği o güne kadar, son Müslümana kadar hepsini kapsar.
Şirksiz, nifaksız, Allah ve Resulünün istediği şekilde iman eden herkes. Feminhum zalimun li nefsi. O kitaba varis olanlardan kimileri nefslerine zulmettiler. Günah işlediler. Kitabın ve peygamberin istediği şekilde tamca bir hayat yaşamadılar da Allahu Teala'ya bazen karşı günah işlediler. Ama günahın bilincinde olarak, ama İslam'ın bilincinde olarak, asla günaha günah değil diyerek değil, günahın günah olduğunu bilerek ve asla Allah'a ortak koşmadan zalim oldular. Yani Müslümanca bir hayatın içinde günah işlediler. Ve minhum muhtasit. Kimileri de orta yolu seçtiler. Günah sevap, bazen sevapları çok oldu, bazen günahlar, bazen sevaplar, bazen günahlar. Ve sonunda günahlar az ve sevap fazla. Öncekilerde günah fazla. Ve minhum sabikun bil hayrat. Kimileri de hayırda yarışı önde bitirdiler. Allah'ın yardımıyla öne gittiler. Biiznillah. Zalike huvel fadlul kebir. İşte bu Allahu Teala'nın büyük fazlı. Sabikun bil hayrat olanlar, yarışı önde bitirenler direkt cennete gittiler. Muktesit olanlar, orta yolda olanlar, sevabı günahından fazla olanlar, onlar da cennete gittiler. Rabbimiz Teala onları günahları sebebiyle de cehenneme atmadı. E, Ashab-ül yemin oldu mu Allah onları cennete gönderdi. Zalimin nefsi olanlara gelince, günahkar olan Müslümanlara gelince, onlar işledikleri günahların vebalini, karşılığını çektiler, cezasını çektiler. Ama sonunda onlar da Allah'ın izniyle cennete gittiler. Çünkü kafirlerden ayrıydı onlar. Kafirler hiç Allah'a, peygambere inanmıyorlardı. Müslüman ise Allah'a, peygambere inandı. Kafirin günah diye bir şey yoktu. Müslümanın ise günahı ve sevabı vardı. İşte Müslüman sonunda cennete giden insan oldu. Sure Fatır ayet otuz üç. Cennatu adin, adin cennetlerine. Yedhuluneha, o cennetlere girerler. Yuhallevne fiha min esavira min zehebin ve lü'lü'a. Ve orada altın bilezikler takınırlar. Ve inciler, incilerle süslenirler. Burada altın bilezikler takanlar, incilerle süslenenler kadınlar değil, erkekler. Kadınlar zaten dünyada da altın bilezikler, inciler, mercanlar, yakutlarla süslenirlerdi. Bu onların hakkıydı. Allahu Teala kadınlara dünyada süslenme hakkı vermişti. Eşlerine karşı ve mahremi olmayan, yani kendilerini göstermeleri günah olmayan kimselere gösterebilecekleri şekilde. Ama eşlerle zaten bütünüyle bilezikler, halhallar ayaklarında, kollarında bilezikler, inciler, mercanlar, ne nasıl isterlerse süslenebilecekler ve güzel görüneceklerdi. Ama ahirette ise Müslüman erkekler de altın bilezikler, inciler, mercanlar dilediği şekilde onlar da, yani yeryüzündeki o krallar gibi diyeceğim ama krallar basit kalır.
O büyük saltanat sahibi olan Müslüman o cennetlerde onlar yüzler dünyanın sahibi olan Müslüman orada işte büyük sultanlar gibi bir hayat yaşayacaklar. Ve libasün fiha harir, ve elbiseler de onların ipekten. Ve yine Müslüman erkekler dünya hayatında biliyorsunuz ipek giyemezler. İpek Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yasakladı. Altın, inci, mercan, gümüş, yan gümüş yüzük var. Takınamazlar. O da yasak. Ama cennette hepsi serbest. Müslüman erkeklere de Müslüman hanımlara da ipek elbiseler giyecekler. Ve kalu diyecekler ki sure, sure Fatır ayet otuz dört. Ve kalu diyecekler ki Allah bize de nasip etsin. Elhamdülillah. Hamdolsun Allah'a. Hatırlayın Sebe suresinin ilk ayetinde ve lehül hamdü fil ahiret demişti. Ahirette de hamd Allah'a olduğundan dolayı dünyada da hamd hakkı O'nundur. Ve hatırlarsınız Araf suresinde, hatırlarsınız Yunus suresinde ve işte burada ve sonra Zümer suresinde yine hatırlarsınız. Rabbimiz Teala Müslümanların cennete girdikten sonra Allah'a hamd ettiklerini bize anlatıyor. Ve dolayısıyla diyor ki bize, burada Allah'a hamd edin, Allah'a övün, yüceltin, cennette de Allah'a hamd etmeniz devam etsin. Burada Allah'a hamd etmezseniz, burada Allah'a övmezseniz cennette Allah'a övme hakkınız yok. Yani cennete giremezsiniz. Elhamdülillah. Ellezî ezhebe annel hazen. Bizden hüznü, kederi gideren Rabbime hamdolsun. İnne Rabbena legafurun şekur. Rabbim gafurdur, şekürdür. Elhamdülillah. Rabbim mağfiret sahibidir, şükredilecek tek varlık vardır. Şükürleri kabul edendir. Sure Fatır ayet otuz beş. Ellezî ehallena taral mukamat mukameti min fadli. Fazlından bu makamlar yurdunu bize lütfeden Allah'a hamdolsun. Yani cennetler makamları, Allah akla hayale gelmeyecek büyüklükte, yücelikte, ihtişamda cennetler ve onları Müslümanlara vaat eden Allah. La yemessüna fiha nasabun ve la yemessüna fiha luğub. Orada bize, orada bize yorgunluk da dokunmayacak. Orada bize usanç da gelmeyecek. Biz usanmayacağız orada ve bize yorgunluk gelmeyecek ve hep cennet, hep güzellikler, hep güzellikler akla hayale gelmedik. Eşlerle hayat güzel, hurilerle hayat güzel, yeme içme güzel, saraylar, köşkler güzel, bal, süt, şarap sırmakları güzel, güzel ve kalpte sıkıntı yok, dert yok ve usanmaz, usanç yok, sıkıntı yok. Sure Fatır ayet otuz altı ve lezine keferu. Kafirlere gelince ya Rabbi sen bizi koru. Lehum naru cehennem. Onlara cehennem ateşi. Bu Kur'an'ı kabul etmeyen, bu peygambere iman etmeyen, zerre kadar imanı kalmayan, olmayan kimselere ise cehennem ateşi. La yukta aleyhim feyemutu.
Onlara hüküm verilmez ki ölüp gitsinler de kurtulsunlar. Ve la yuhaffefu anhum. Onlara hüküm verilmez ki min azabiha, azapları hafiflesin. Ne çıkmaları mümkün, ne azap hafiflemesi mümkün, ne de ölmeleri mümkün. Ya Rabbi sen bizi koru ya Rabbi, cehennemden koru, cennetine girdir ya Rabbi. Ebediyen cehennem kafirler için, ebediyen azap ve sürekli. Kezalike nezzi külle kefur. Her kafiri, her isyankarı işte biz böyle cezalandırırız. Ya Rabbi sen bizi koru. Sure Fatır ayet otuz yedi. Ve hum yastarihune fiha. Orada bağırırlar, feryat ederler. Rabbena ahricna na'mel salihan gayrallezî künnâ na'mel. Ey Rabbimiz, bizi buradan çıkar da dünyaya geri dönder de buraya geri, bizi buraya getiren amellerin dışında senin razı olacağın bir hayat yaşayalım ya Rabbi derler. Aman ya Rabbi. Yani Rabbimizin lütfuna bakın. Gelecek tamamen gözlerimizin önünde. Cennet gözümüzün önünde, cehennem gözümüzün önünde. İşte cehennemden kaçın, cennete gidin diyor. Müslümanın kârı burada. Müslümanın akıllılığı burada. Müslüman şimdiden bu ayetleri okuyor ve cehennemden kaçıyor ve cehenneme koşmaya çalışıyor Allah'ın yardımıyla. Kafir inanmıyor ayetlere. İnanmıyor Kur'an'a, inanmıyor peygambere. Bir gün cehennemle karşı karşıya kalınca da başlıyor feryat etmeye, bağırmaya. Ne olur ya Rabbi bizi buradan çıkar da dünyada yaşadığımız bir hayatın dışında bizi cennete götürecek bir hayat yaşayalım. Ama mümkün değil. Ve Rabbimizin cevabı şu: Evelem nuammirküm ma yetezekkeru fî men tezekkera. Aklını başına alacak olan bir kimsenin aklını başına alacağı kadar bir ömür size vermedik mi? Aklınızı başınıza aldığınız andan itibaren zaten sorumluydunuz. on beş on sekiz yaşınızda. Sonra otuz, kırk, elli, altmış, seksen, yüz, dokuz yüz, bin. Bu kadar sene ömür verdik. Bu kadar senede insan başına, aklını başına almaz mıydı? Peygamberler gönderdik, dinlemez miydiniz? Niye dinlemediniz? Uyarıcılar, kitaplar, sayfeler, vahiyler. Ve câekümün nedir? Ve size nezir de gelmişti, uyarıcı da gelmişti diyor Rabbim cehennemlik olanlara. Fezûkû, tadın bakalım. Femâ lizzâlimine min nasir. Zalimlere yardımcı yok. Bizi affet ya Rabbi, bize yardım et ya Rabbi. Ne olur bize yardım et. Sure Fatır ayet otuz sekiz. İnnallaha alimu gaybis semavati vel ard. Allah gaybın, göklerin ve yerin gaybının alimidir. Allah göklerde ve yerde gayb ne varsa, ha bu bize göre, Allah'a göre gayb olmaz. Allah'a göre bilinmeyen olmaz ki. Ama bize göre gayb, işte önümüzde bir gelecek var. Bu insanlar nereye gidiyor? Şu anda şu kadar milyar insan var. Bunlar kimleri cennete, kimleri cehenneme gidiyor? Hangimiz cennet, hangimiz cehennem? Hiçbirimiz bilmiyoruz. Bir an sonra ne olacak, bir gün sonra ne olacak hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama her şeyi Allah bilir. İnnehu alimun bizati sudur. O Allah gönüllerde olanı bilebilir. Yani şu anda gönlümüzde ne var? Ne düşünüyoruz? Hedefimiz ne? Niyetimiz ne? Bırakın yaptıklarımızı, yapmadıklarımızı, yapacaklarımızı, hedeflerimizi de Allahu Teala biliyor.
Sure Fatır ayet otuz dokuz. Vellezî cealeküm halâife fil ard. O Allah sizi yeryüzünde halifeler kılandır. Ey insanlar! Ayet her an her dönemin insanına. O gün Mekke ve dünyalara, bugün bize, yarın bizden sonrakilere. Vellezî, o Allah ki cealeküm sizi kıldı halaife fil ard. Yeryüzünün halifeleri. Şu anda yeryüzü size emanet. Ey Mekkeliler ve ey dünyalılar. Şu anda yeryüzü size emanet. Ey dünyalılar. Femen kefere fe aleyhi küfru. Kim kafir olursa küfrü kendi aleyhine. Kafir olan kendine zarar. Ve la yezidül kafirine küfruhum illa inde rabbihim illa makta. Allah Allah'ın katında kafire küfrü ancak öfkeyi artırır. Allah kafire ancak öfkelenir, ancak daha fazla kızar, daha fazla öfkelenir, daha fazla ceza vermek ister. Niye? Niye kafir oldun diye istemez. Ve la yezidül kafirine küfrum illa hasara. Kafirlerin küfrü kendilerine ancak husranı artırır. Hep kaybederler, hep zarardadırlar, husrandadırlar, kayıptadırlar ve Allah'ın öfkesilerini, Allah'ın öfkesini üzerlerine çekmişlerdir. Öyle ya, Allah yaratsın bizi, Allah imkan versin, lütuflarda bulunsun, nimetler versin. Peygamber kitap vahiy indirsin de ondan sonra biz de Müslüman olmayalım. E böyle olmazsak tabii ki Müslüman olmazsak Allah bize kızar, öfkelenir. Sure Fatır ayet kırk. Kul de ki ey Resul, kul de ki ey Müslüman. Eraytum şurakâekümüllezîne ted'ûne min dûnillah. Allah'a bırakıp da tapındığınız şu varlıkları, ortakları gösterin bakalım ortakları, ortaklarınızı. Rabler olarak, ilahlar olarak, tanrılar olarak kabul ettiğiniz ortakları. Yani şu insanları Allah'ı bırakıp da dinle, sözünü dinlediğiniz, Allah'a bırakıp da hükmüne razı olduğunuz, Allah'a sen kenarda dur bakalım, bizim sözünü dinleyeceğimiz çok güçlü, kuvvetli, akıllı kimselerimiz, efendilerimiz var dediğiniz kimseleri gösterin bana bakalım. Mâzâ halakû minel ard. Yeryüzünde yarattıkları bir şey var mı? Hac suresinde tekrar sormuştur Rabbim. İnsanların Allah'ı bırakıp da tapındıkları varlıklar bir sinek bile yaratamazlar. Şimdi soruyor. Allah'ın Allah'ın dışında tanrılık, ilahlık, Rablik, rububiyet verdiğiniz varlıkların yeryüzünde yarattıkları bir şey var mı? Emlehum şirkün fis semavat yahut göklerde göklerde ortakları var mı? Söyleyin. Filan yıldızların sahibi Allah değil de başkaları mı? Birinci kat semanın sahibi Allah değil de başkaları mı? Ayın sahibi Allah da güneşin sahibi başkaları mı? Söyleyin, var mı? Filan kıtaların yeryüzünde, filan kentlerin, şehirlerin, filan ülkelerin, filan toprak parçalarının, filan filan dağların, ovaların sahibi Allah ama şunların, şunların, şunların da sahibi Allah değil diyebiliyor musunuz? Şunları şunları Allah yarattı ama şunları şunları da Allah'tan başkaları. Yani bizim efendilerimiz, bizim yeryüzünde hakim olan güçlülerimiz mi yarattı diyorsunuz? Var mı?
Emateynahum kitaben fehum ala beynetin min. Yahut onlara bir kitap verildi de o kitapta bir beyine delil var da onlara o yolda mı yürüyorlar? Yok. Allah diyor ki bütün peygamberlerde, bütün kitaplarda gökleri ve yeri ben yarattım. Surenin ilk ayeti Fatir semavat vel ard. Gökleri de yerde kimsenin sahipliği yoktur. Hepsi benim. Bel in yaidu zalimun ba'dun ba'dan illa kurura. Zalimler, zalimler bir kısmını bir kısmına sadece aldatıyor. Zalimlerin sürekli işi, derdi, gücü birbirlerini aldatmaları, birbirlerini kandırmalarıdır. Ve buyurun cehenneme gidelim beraber demeleridir. Ya Rab sen koru. Sure Fatır ayet kırk bir. İnnallaha yumsikü semavati vel arda entezula. Allah gökleri ve yeri yıkılmasın diye tutmaktadır. Gökler ve yer. Yeri dağlarla tutuyor. Gökleri görüyoruz. Direkleri falan da yok. Nasıl tutuyor Rabbim? Allah gökleri ve yeri yıkılmasın diye tutuyor. Veleyin zaleta in emsekehuma min ahadin min ba'di. Allah bırakıverse, Allah terk ediverse onu Allah'tan başka kim tutabilir o ikisini? Diyelim ki Allah gökyüzüne dedi ki hadi yıkıl. Yeryüzüne de dedi ki dağları da çekil. Ne olursan ol. İnnehu kâne halimen gafura. Ah Allah halim, gafur, mağfiret sahibi, acıyan, merhamet eden. Ya Rabbi elhamdülillah şu dünyayı ayağımızın altından kaydırmıyorsun. Gökyüzünü üzerimize düşürmüyorsun ya Rabbi. Gökyüzünü üzerimize düşürsen, yıldızlar üzerimize gelse ne yaparız ya Rabbi biz? Bizi affet ya Rabbi, bizi bağışla ya Rabbi. Sure Fatır ayet kırk iki. Ve aksemu billahi cehde imanihim. Bütün varlıklarıyla Mekkeliler yemin ettiler, dünyalılar. Dediler ki leyn cahum nezirun, kendilerine bir uyarıcı gelse le yekûnenne ehda min ehdel ümem. Önceki ümmetlerden daha doğruda olacaklarına dair yemin ettiler. Ah bize bir peygamber gelse, bak Yahudilere Musa, Harun, Davud, Süleyman gelmiş. Hristiyanlara İsa gelmiş kendi mantıklarınca ve Yahudiler ve Hristiyanların sözlerince. Ah bir de bir peygamber bize gelse, Allah o zaman bak nasıl güzel oluruz dediler. Beklediler peygamber. Felemmâ cehum nezir. Kendilerine uyarıcı geldi işte Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem. Fezadehum illa nüfura. Nefretler arttı bu sefer. Allah iyiliğinizi versin. İşte geldi ya beklediğiniz. Hatırlarsınız Bakara suresinde ve başka surelerde de vardı zannedersem. Yahudiler de bekliyorlardı, Hristiyanlar da bekliyorlardı. Hatta oğullarını tanıdıklarından daha iyi tanıdıkları Muhammed Aleyhisselam peygamber gelince inkar ettiler. Demek ki Mekkeliler de bekliyormuş. Demek ki Hintliler, Çinliler, İranlar, Turanlar da bekliyormuş. Herkes, Afrikalılar, Asyalar da bekliyor. İşte geldi. İnsanların beklediği geldi. Niye bekliyorlar?
Allahu Teala bütün pe- toplumlara peygamber gönderdiğini söylüyor burada. Bütün peygamberler de toplumlarda Muhammed Aleyhisselam'ı müjdeledi. Ve bütün toplumlar da Muhammed Aleyhisselam'ı bekliyorlar. Ve işte bekledikleri geldi ama aylar, seneler geçti. Asırlar geçti. Muhammed Aleyhisselam'ı bekleyen bu insanlar kendi peygamberlerin getirdiği dinden çok uzaklaştılar. Çok uzaklaşınca bu sefer Peygamber Aleyhisselam'ı da tanıyamadılar, bilemediler. Bizim beklediğimiz bu değil herhalde dediler. Kendi mantıklarınca, kendi düşüncelerinde bir insan, bir peygamber beklediler. Sure Fatır ayet kırk üç. İstikbaran fil ard ve yeryüzünde büyüklendiler. Ve mekrasey kötü tuzak kurdular. Yahudisi de, Hristiyanı da, Mekkelisi de, İranlısı da, Turanlısı da, Türkü de, Acemi de, Asyalısı da, Avrupalısı da hepsi ilk önce bir şaşırdı şöyle. Bu ne oluyor dedi. Tuzaklar kurmaya başladı. İşte önce Mekkeliler ve sonra diğer dünyalar. Ama Allah'ın takdirine bakın. Sonra yavaş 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 dünya İslam'a koştu. Bir bakıyorsunuz yani Mekke'de üç beş on yüz Müslüman varken ve onlar Müslümanlara kötü tuzaklar kurarlarken hayatı bir seyredelim. Yani Fatır'la seyredelim bir hayatı. Bir de Tevbe suresiyle, bir de Fetih suresiyle seyredelim. Ve bir de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonraki hayatı seyredelim. Ve kırk elli sene sonra bakıyorsunuz dünya İslam'a koşuyor da koşuyor. Ve Asya'sından Afrika'sına, doğusundan batısına, Çinlisinden İranlısına, Türk'ünden Moğol'una, Avrupalısından Amerika'sına kadar. Ve dünya hep İslam'a koşmaya devam ediyor ve Allah nurunu hep tamamlayacağını vaat ediyor. Ve la yahikul mekru seyyi. Kötü tuzak ancak sahibine zarar verir. İlla bi ehli. Ve la yahikul mekru seyyi illa bi ehli. Kötü tuzak ancak sahibine zarar verir. Bu Mekkeliler, bu dünyalar peygambere ve Müslümanlara karşı tuzak kuruyorlar ama Allah'a karşı bu tuzakları Allah çepeçevre kendilerine döndürüyor. Fel yandurun illa sünnetel evvelin. Eskilerin sünnetine bakmazlar mı bu insanlar? Nuh kavmi de dokuz yüz elli yıl tuzak kurdu. Ad kavmi de süper gücüyle, Semud da öyle, Lut kavmi de öyle. Medyenler, Eykeller de öyle, Firavunlar, Karunlar, Hamanlar da öyle. Sonuç ne oldu? Sonuç Müslümanlar kazandı. Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, Lut kavmi, Medyenler, Eykeller ve de Firavunlar, Karunlar, Hamanlar orduları kaybetti. Kazananlar hep Müslümanlar oldu. Kaybedenler hep kafirler. Felen tecide li sünnetillahi tebdila ve len tecide li sünnetillahi tahvila. Allah'ın sünnetinde değişiklik yoktur. Allah'ın sünnetinde, yasasında asla tahvil ve değişiklik, tebdil bulamazsın.
Bundan binlerce sene önce Nuh Aleyhisselam'ın yaşadığı dönemde Nuh Aleyhisselam kazanmış, toplum kaybetmişse Mekke'de de Muhammed Aleyhisselam kazanacak, Kureyşler kaybedecek. Ad kavminde Hud Aleyhisselam kazanmışsa şimdi de Muhammed Aleyhisselam kazanacak ve diğerleri kaybedecek. Ve kıyamete kadar da Mekke'de Muhammed Aleyhisselam kazanmışsa kıyamete kadar Müslümanlar kazanacak ve kafirler kaybedecek. Allah'ın sünnetinde, Allah'ın yasasında değişiklik yok. Bu sünnetullah, Allah yasasıdır. Sosyal bir yasadır. Allah peygamber gönderir. Peygamberlere evet diyenler kazanır. Peygamberlere hayır diyenler kaybeder. Peygamberlere evet diyerek ölen ve Müslüman olarak Rabbine kavuşanlar cennete gider. Peygamberlere evet demeyen, peygamberleri kabul etmeyenler ise kafir olarak ölür ve de cehenneme giderler. Sure Fatır ayet kırk dört. Evelem yesiru fil ard. Yeryüzünde gezip dolaşmazlar mı? Kur'an'da gezip dolaşmazlar mı? Dolaşalım biraz yeryüzünde. Dolaşalım Kur'an'da, ayetlerde, surelerde. Çünkü bunun bir anlamı da bu. Sahabeden ya da tabiinden bir Müslümanın yorumu bu. Evelem yesiru fil ard. Gerçekten ancak Kur'an'da gezersek, Kur'an'la gezersek kalbimize, belleğimize Kur'an'ı yerleştirir, peygamber sünnetini, hadislerini yerleştirirsek o zaman dünyayı güzel görürüz. O zaman dünya bize bir anlam ifade eder. O zaman dünyanın ayetlerinden, beyinatlarından, delillerinden anlarız. Ya değilse nereden anlayacağız ki? Bakınız. Feyazuru baksınlar keyfe kâne akıbetüllezîne min kablihim. Kendilerinden öncekilerin akıbeti ne olmuş bir baksınlar. Haydi bakalım. dokuz yüz elli yıllık sadece peygamberle karşılaşmaları olan Nuh kavmine bakalım. Yeryüzünün en güçlü devleti Ad kavmine bakalım. Dev gibi adamlar Ad kavmine bakalım. Ölümsüz evler yapan, hala yaptıkları evler ayakta duran Semud kavmine bakalım. Çılgınlar gibi eğlenen dünyanın en eğlenceli toplumu Lut kavmine bakalım. Dünyayı ekonomik olarak sömüren Medyenlere bakalım. Kendi başına ben tanrıyım diyen Firavun'a, ekonomik tanrı benim diyen Karun'a, biz biz siyasal olarak dünyada tek gücüz diyen Haman ve ordularına bakalım. Neredeler? Ve kânu eşedde minhum kuvve. Onlar kuvvet olarak onlardan, Mekkelilerden ve dünyalardan daha güçlülerdi. Hem bireysel dev gibi adamlar hem de güç, kuvvet, toplum. Ve mâ kânallâhu liyucizehu min şey'in fis-semâvâti ve lâ fil ard. Onlar, o daha güçlü olanlar, göklerde ve yerdeki bir önceki surede siz onların onda bir gücüne bile ulaşmadınız diyor Rabbim. Sonraki Müslüman insanlara, hepimize. Göklerde ve yerde hiçbir zaman onlar hiçbir şekilde Allah'ı aciz bırakamadılar.
Allah'la savaştılar. Allah'a karşı geldiler. Allah'ı yenmek istediler. Ve Allah'a karşı biz güçlüyüz dediler. Allah'ın kullarıyla kendilerini denediler. Kendilerini karşılaştılar. Bak dediler Mekke'de ne kadar güçleri var bunların. Muhammed Aleyhisselam ve ashabı. Önce Nuh Aleyhisselam'la kaç Müslüman var? Hud Aleyhisselam'la kaç Müslüman var? Salih Aleyhisselam'la kaç Müslüman var? İbrahim Aleyhisselam kendi başına. Lut Aleyhisselam'ın iki kızı var. Medyenler'de, Şuayb Aleyhisselam'da kaç Müslüman var? E, İsrailoğullar ne kadar güçlü? Zaten bizim kölelerimiz dediler. Hep Müslümanlarla savaşmayı, Müslümanlarla kendilerini kıyaslamayı hedeflediler. Zannettiler ki Allah Müslümanlara yardım etmez. Allah'ın gücü kuvveti yok. Ama sonunda Allah'ı aciz bırakamadan kendileri yok oldu, gitti ve Müslümanlar galip geldiler. Onların da eceli geldiğinde şüphesiz onlar da gitti. İnnehu kâne alimen kadira. Muhakkak ki Allah alimdir, kadirdir, güç yetendir, güç, gücü yetendir ve her şeyi bilendir. Fatır suresinin bir ayet kaldı. İnşallah onu da Yasin suresiyle devam ettireceğiz. Orada da izin verdiğini söylüyor Rabbim. Yani ben izin veriyorum ya değilse Ad'a Semud'a bu kadar mühlet verdim. Nuh kavmine dokuz yüz elli yıl. Şimdi Mekkelilere izin veriyorum. Ya değilse ben izin vermesem erden hemen ceza, cezalandırırım ve kurtuluşları mümkün olmaz diyor ve onun da yasasını bildiriyor. kırk beşinci ayette inşallah okuyacağız ve sonra Yasin suresi. Allah'ın yardımıyla. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.